Şakirem derdim ile sataştım güle güle. Dertliler bulacağız, ben beni bulamazım. Derdiyle şükür halinde olduğunu söylüyor. Bu derdi gönülsüz yola girdikten sonra halinin hoş olmasına rağmen bu hali anlatacak birini bulamayışından bahsediyor. Dönemindeki belki bize acaba demek istediği, döneminde hak yoluna talip olan kimselerin menfaat üzerine girenlerden, dervişlerin, sofilerin, bir pir eteğini tutan kimselerin içten içe menfaatperest olanlarına bir iğneleme mi yapıyor acaba? Galiba öyle bir iğneleme var. Samimiyeti vurguluyor, içtenliği vurguluyor. Şakiren derdim ile diyor ve bu derdine şükrediyor. Diyemediği bu derdini kendi gibi birini bulamadığından dolayı, halbuki bir rumuz bu. Senin gönlünü kim aldı, nice haber vereyim, ağlarım ey demezim.